Böyle şey mi olur yani gerçekten ya? Ya bırak ya. Hayır abi.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlarım. Ne söylersen söylesin. Bu sefer geri dönüş yok.
Etkilenmek de yok.
Acımak yok.
Kesin tavır koyalım.
O zaman beraber hareket edelim abi.
Aynen aynen öyle valla.
Selman ne oluyor?
Abi imzalamıyorlar ya.
Neden?
Abi yetmiş sene çokmuş.
Abi yetmiş sene fazla ama.
Bir iki sene tamam mı? yetmiş ne ya?
Kaydet bunları, kaydet, kaydet, kaydet.
Abi bırak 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 ya. İşte kaydet. Abi iki bin seksen beş yazıyor. iki bin seksen beşe kadar kim öle kim kalır abi?
Balaban abi bak dünyada öyle bir mantık yok. He amigo öyle yani dünyada yok.
Bu kontrat bütün haklarımızı elimizden alıyor.
Avukata danışmadan imzalamam abi.
Biraz indirim yapamaz mısın abi? yirmi yirmi beş sene.
Hayır,
What are you talking about?
Pilav mı alıyor
ya? Relax.
Masataka nerede?
Abi o imzaladı gitti ya. Adam ya.
Adamın iyisi Masataka bak imzalayan imzalıyor demek ki.
Yo, okumadan imzaladı gitti ya evet.
İmzalamayın. Beyler imzalamayın tamam. Demek süre uzun ha. yetmiş sene. yetmiş özellikle seçilmiş bir rakamdı. Hani yediden yetmişe gibi, yaş yetmiş, iş bitmiş gibi. Bize has bir rakamdı. Bizde ortalama ömür yetmiş sene. Bir ömür boyu sürsün istedim dostluğumuz, arkadaşlığımız ama ne yapalım? Buraya kadarmış. Peki, eyvallah. Yani bundan sonra serbestsiniz. Ben benden yana hakkımı helal ediyorum. Siz de helal edin.
Abi iki yıldır yapalım.
yetmiş uzun da iki kısa mı? Benim için şu an beş dakika bile fazla. Daha fazla duramam. yetmiş beş Semiha Yankı seninle bir dakika. yetmiş Erkin Koray. Belki bir gün anlarsın. Belki bir gün anlarsınız beyler. Belki bir gün anlarsınız. Evet, sizleri şahsi işlerimde kullandım. Robi, sana evimi sildim, süpürttürdüm. Dani, yemeklerimi sen yaptın. Evet, eyvallah. Çabi, sosyal medyada senin sayende bir yerlere geldim. Tamam, işle özel hayatı birbirine karıştırdım. Ama nasıl karıştırmayayım? İşim benim hayatım, özeli tüzeli yok. Ama ne yapalım? Eyvallah, buraya kadar. seksen altı Pet Shop Boys, doksan altı Spice Girls, Çıtır Kızlar, birkaç iyi adam. Grup dediğin böyle. Kuruluyor ve dağılıyor gidiyor. Ben Madonna'dan Tina Turner'a. Ben Elton John'dan Doktor Alban'a kadar bu sektörde kelek yedim. Zaten bırakacağım bu işleri.
Ne iş yapacaksın abi?
Ne iş yapacağım? Kandıra'da yüz elli metrekare bir yer aldım. Bir inek, birkaç tane tavuk, bir kulübe inşa ederim. Orada yaşar giderim ya.
Senin astımın yok muydu? Nasıl yapacaksın ki?
Soğukta şişiyorsun abi sen.
Bakacağız bir çaresine. Bakacağız.
Abi ben ne yapacağım?
Yeni gelecek menajerle çalışırsın. Senin için bir referans mektubu yazarım.
Olmaz abi, olmaz. Ben seni bırakmam abi.
Selman, yerim dar. Seni o sefalete sürükleyemem. Selman.
Olmaz abi.
Hayır, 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 hayır. Seni o sefalete sürükleyemem. Yeni gelecek menajer sizin hakkınızı da yemez. Şahsi işlerini size yaptırmaz. Evini süpürmezsiniz, yemeğini yapmazsınız. Ama sizi benim kadar sever mi? İşte onu bilmem. Ben sizi sevdim oğlum. Hala seviyorum. Hiçbirinize kırgın değilim. Kesinlikle. Tamam. İnternette takipçilik, ne bileyim reyting, şöhret güzel ama ölüm var lan ölüm. Onu da unutmayın.
Ben imzalıyorum.
Ben imzaladım bile.
Engel ol. Ben söylüyorum diye yapmasınlar.
Abi ben de imzalıyorum.
Balaban abi, seninleyim ha.
O bir bir de bari ben de imzalayayım. Tamam abi, biz de seni seviyoruz.
Varım abi.
Selman topla kağıtları. Topla, topla, topla. Çok güzel. Bravo. Danilo, akşam üç kap yemek istiyorum. Robi buraları topla gel. Emrah arabaya, arabaya. Çocuklar bak Andre senin boyun uzun. Buraları bir yukarıları derinlemesine temizlik lütfen ya. Aslan yattığı yerden belli oluyor. Hadi bakalım çocuklar. İşimize bakalım.
Abi vallahi büyük adamsın ya.
Oğlum daha film yeni başlıyor. Daha neler göreceksin. Sen de kendine bir sözleşme yap, sen de imzala.
Ben de imzalayacağım abi.
Ya aferin arkadaş.
Ha, Bravo.
beraber beraber. Değil mi? Aynen.